Bitkisel ve hayvansal proteini bir araya getiren çok besleyici ve çok lezzetli harika bir tarif yapıyoruz. Fırında nohutlu tavuk. Tarif için tavuğun istediğiniz kemikli parçasını kullanabilirsiniz. Ben iki parça kalça kullandım. Tavukları kızdırdığımız yağa alıyoruz ve arkalı önlü güzelce kızartıyoruz. Bu işlem sırasında yağın sıçramaması için üzerine kapak kapatabilirsiniz. Tavukları bir kenara alıp aynı tavada kıyılmış sarımsak ve soğanı kavuruyoruz. Ardından salçayı ekleyip kokusu çıkana kadar onu da güzelce kavuruyoruz. Baharat olarak kırmızı tatlı toz biber, kimyon ve kekik kullanıyorum. Siz damak zevkinize göre bu baharatları çeşitlendirebilir veya değiştirebilirsiniz. Baharatlarını ekleyip karıştırdıktan sonra suyunu ve tuzunu ekleyip karıştırıyorum. Hafif diri kalacak şekilde haşlanmış nohutları ve tavukları da ekledikten sonra üzerini bir yağlı kağıtla kapatıp fırına veriyorum. Eğer kullandığınız tavaya uygun bir kapağınız varsa kapak da kullanabilirsiniz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirerek binlerce yemek tarifine ve günlük menü önerilerine ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.